Levadia Tallinn 1-0 önde Galatasaray karşısında. Frank Rijkaard hemen kulübesinden dışarıya çıktı. Futbolcularını teşvik etmeye çalışıyor. Estonya medyası bu maçta atılacak bir golün bile kendilerini mutlu edeceğini yazıyordu. Şu anda Levadia Tallinn Galatasaray karşısında 1-0 önde. Ali Sami Yen'deki maçı Galatasaray 5-0 kazanmıştı. Bunu hatırlatmakta fayda var. Skora dengeyi getirdi. Elano'dan nefis bir pas. Shabani Nonda bu kez affetmedi. İlk yarıda karşı karşıya çok net bir pozisyonda golü yapamamıştı Nonda ama Elano'nun bu nefis arapasında soğukkanlı bir vuruş köşeye yerden ve sert. Shabani Nonda'nın golüyle Galatasaray Levadia önünde beraberliği yakalıyor Tallinn'de. Ve ikinci oyuncu değişikliği de gerçekleşiyor.